Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir W W E bölümüne hepiniz hoş geldiniz. W W E'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Roland abimizle yapacağız. Eğer internetten araştırdım, yeni taktikler öğrendim. Eğer maçı erken bitirebilirsek ikinci maç gelecek. Ve artık gerçek maçlara hazırlık gibi bir şey. Ve artık çıkışımız var. Kendimi niye dövüyorum oğlum ben? Kafam mı güzel benim? Bir merdiven ya da sandalye yok mu şurada? Şimdi kızıştıralım da yok. Yine bu abimizle. Bu düşman oldu bize. Hadi şimdi reklam gelmez.